Emekli maaş zamlarının belirlenmesinde rol oynayan enflasyon rakamları ile birlikte muhtemel zam tabloları oluşmaya başladı. Öğretim üyesi Doçent Doktor Abdülkadir Yüksel, piyasada %46 oranında enflasyon değeri beklendiğini ifade ederek zam oranının 17,05 düzeyinde olacağını tahmin ettiğini söyledi.
Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisi var %44. Fakat piyasa %44'ü tam olarak satın almış durumda değil. %46'lık bir bekleyişin olduğunu ifade edebiliriz. Merkez Bankası bahsettiğimiz gibi enflasyon tahminini %44 olarak belirledi. Fakat piyasada beklenen enflasyon oranı %46. Biz bu iki olası duruma karşılık emeklilerin alabilecekleri ücret zammını, maaş zammını hesapladık. Eğer %44'lük bir enflasyon beklentisi gerçekleşirse SSK ve Bağkur emeklileri %15.45 oranında bir zam alacaklar. Memur emekli aylığı ise %11.25 şeklinde olacak. Fakat piyasada beklediğimiz enflasyon oranı %46 olduğu için şu rakamların daha olası olduğunu söyleyebilirim. %46'lık bir enflasyon gerçekleştiğinde SSK ve Bağkur emeklileri %17.05 oranında bir zam alacaklardır. Yine memur emeklileri de %12.80 oranında bir zam alacaklardır. Tabii ben bu şekilde kalacağını zannetmiyorum. AK Parti çevrelerinde artı %8'lik bir refah payının vereceği ifade ediliyor.